Merhabalar. Bu hafta beş dakikada karın yapacağız. Mekik çekmeden karın çalışmak isteyenler buraya. Karın birkaç katmandan oluşuyor. Derin kaslardan en yüzeysel kaslarına kadar karın kaslarını çalıştıracağız. Ama tüm vücutta çok etkili bir şekilde çalışacak. Başlamadan önce eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ki videoların devamı gelsin ve bildirimleri de açınız. Hazırsak başlıyoruz. Matın başına geldim. Kollar yukarı doğru uzanıyor ve nefes al, nefes verirken yine roll down yapacağız. Her omuru tek tek aşağıya doğru bırakıyorum. Dizlerini istersen bük, rahat ediyorsan düz bir şekilde dört adımda plank pozisyonuna gidiyorum. Burada dengede kalmak önemli ve hizalanmayı bozmamak önemli. O yüzden istersen ayakların arasını biraz açabilirsin. Bir bak dengene, çünkü bir sağ kol, bir sol kol kaldıracağım. bir, iki, üç, dört, roll up. Ve biraz daha ritmik yapacağız şimdi. Roll down. Her omur tek tek aşağı. dört tane adım. Ve sağ kol ve sol kol ve geri, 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 yukarı. Hızlı yapacağım diye hizayı bozma. Düşün. Zihin devreden çıkmasın. Ve kolu kaldırırken dikkat et. Boynunu sıkıştırma. Omzunu açıp kapatma. Yalnızca kol uzansın. Ve ver nefes. Ve dört adım. Ve sağ kol uzat. Sol kol uzat. Geriye, geriye, geriye gel. Haydi bir tane daha. Yüksel. Hafif hafif nefesler hızlandı mı? üç, dört. Uzan ve uzan ve kal burada. Sağ kol tekrar uzat ve kal. Merkezde kalmayı düşün. Ve gel. Şimdi sol kol. İt yeri. Buradan yeri itmeye devam et ve uzan. Ve gel. Koy dizleri. Kısacık bir çocuk pozu. Ve tekrar geldim dört ayağa. Gönder tek bacağı. Diğerini gönder ve çek dirseğin dışına doğru bir sağ bir sol. Ver nefes çekerken dikkat et, yeri itmeye devam et ve karnı yere bırakma. Özellikle kalçayı tavana döndürme. Nefes al, ver. Son dört, üç, iki ve son kez tekrar geriye doğru geldim. Yürü, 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 yürü. Bırak kafayı ve yavaşça kalktım.
Tam tempoyu bulduk. Bırakmak yok. Haydi al nefes. Ve verirken aşağı doğru indim. Azıcık şimdi tempoyu yavaşlatıyorum. Çünkü denge benim için önemli olacak. Şimdi ayaklarının arasını aç. Böyle bir örümcek cama yapışmış gibi dur. Ve ters kol, ters bacak. Kaldır. Düşüyor olabilirsin. Ben de zorlanıyorum. Önemli olan maksimumda kalabilmek. Böyle hop koydum diye kendini bırakma. Kontrollü gel. Bir sağ bir solda. Ve geldik. Zordu. Tebrik ediyorum. Devam ediyoruz. Ve gel. Koy dirseği, dön. Side plank. Dirsek omuzla aynı hizada. Kaldır kalçayı aşağı, yukarı. iki, sekiz tane yapacağım. üç. Dikkat et. Burayı hep yukarı doğru itmeye devam et. Bırakma. Omzun üstüne çökmek yok. Gülümse. iki ve bir. Döndüm. Dirsekler yerde ve geriye, öne, topukları yere basmak istercesine dirsekler, eller ve alt kolla it bedeni. Ve son kez. Hemen geçiş yap. Yere inmek yok. Ve sekiz, yedi, altı, nefes al, nefes ver, omzuna çökme. iki ve bir. Döndüm. Hadi bir tane daha. altı. Ver nefes. beş. Al karnını içeri. üç, iki ve boşalt nefesi. bir ve koy dizleri. Çocuk pozu. Yavaşça kalktım. Bravo. Bitirdik. Bu bölümü birlikte bitirdik. Herkes benim gibi parlıyor mu? Herkeste bir allık etkisi var mı? Hakkı yok. Ama herkesin yüzüne bir kan can geldiyse bu işi yaptık demektir. Devamı gelecek bölümlerin takip etmek istersen kanalıma abone ol ve bildirimleri açmayı unutma. Beğendiysen beğene bas ve bölümü paylaş. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Tıt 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 tıt.